Bu dünyada herkes enerji dolu ve ne kadar enerjiniz varsa o kadar güçlüsünüz. O gün kız bir partiye katılmak için çekildi. İlk başlarda enerji barı dolu geliyordu ama çok gergin olduğu için enerjisi giderek düşüyordu. Küçük, garip bir gülümsemeyle uzaklaştı ve sıvışmanın bir yolunu aradı. Kalabalığın arasından yürüyüp sonunda boş bir kanepe gördü ve oturdu. Mutlu bir şekilde derin bir nefes aldı. Rahatlamak için telefonunu çıkardığı sırada biri gelip ona bir bardak su verdi. Nazikçe gülümsedi ve teşekkür etti. Ancak kanepeye oturan insan sayısı arttıkça kaygısı tekrar arttı ve enerjisi de hızla düştü. Sonra bir kedi belirdi. Kız onu okşadı ve enerjisi yavaş yavaş geri geldi. Partinin artık bittiğini düşündüğü sırada kanepede oturanların hala büyük bir heyecanla konuştuklarını gördü. Kaygısı tavan yapmış, enerjisi kırmızı bölgeye düşmüştü. Telefonundan saate baktı ve aniden birisi onunla konuştu. Sadece garip bir gülümsemesi takındı çünkü tek istediği eve gitmekti. Tekrar telefonuna baktı, sonra da hala gülüp partinin tadını çıkaran arkadaşlarına. Sonunda cesaretini topladı, erkenden ayrıldı ve evine gitti. Kapıyı açınca hemen üzerindekileri çıkarıp yatağına uzandı. O anda enerjisi nihayet yerine geldi ve sağlıklı yeşil seviyeye geri döndü.